Rakip yetenek kullanamadan bu roundu belki ama pardon.
Lurk'te Stax.
Lurk'te olan Stax, o yüzden ultiyi açmayacaktır öyle kolay kolay. Ve imha fake olarak kullanıldı.
Alarm bot var.
Hala yarıya kadar alınmış değil.
Öğrendiler Stax'i.
Patlayıcı kullanmaya çalışıyor bir flash. Bakalım rakibini yakalayabilecek mi?
Çok iyi vuruş.
Yakaladı. Yakında bir başka oyuncu daha var. Onun da farkında, bir flash daha kullanacak bu flash'ı yedi ama Xeppaa skoru buldu.
<laughs>
3 ve 3 site'da DRX var. Ve yakın mesafe Xeppaa bu skoru nasıl alır?
Xeppaa? Xeppaa!
Nasıl 4 vurur Xeppaa?
Ne yapıyorsun?
Nasıl buna müsaade ederler? Round'u elleriyle verecekler neredeyse Ace ama Harbi şu anda round'u kazanmış olabilir. Çok uzakta kaldı Yek. İmha için yeteri kadar süresi yok.
Kalmadı, zaman kalmadı.
Yani Xeppa'dan bahsediyorduk. RB 2 vurdu anında. Bu roundu DRX'e getirdi. Zaten bu round'un gitmemesi gerekiyordu. Cloud9'a gitmedi.
Evet, kesinlikle öyle ama çok geç kaldı bu arada main'den. Yani saat içerisinde her şey oldu. Clutch'lar oldu. Oyun önce bir DRX'e sonra tekrar geldi Cloud9'a bitirme noktasına kadar yaklaştı. Burada güzel bir çaba bu arada Stax'ten tek başına. Ama yani Xeppa'nın